Peşiya me negire, peşiya me negire. Peşiya me negire.
Evet, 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 evet. Ortadaki bayanlar. Bileklo. Hep beraber alkış, alkış. Sayın Kaymakamım, Sayın Alay Komutanım hoş gelmişler. Hoş gelmişler. Hep beraber alkış, alkış, alkış. Ki alkış, alkış, alkış. Hep beraber. İçinde yorgunum şimdi, o eski halimde eser yok şimdi. Alkış, alkış, alkış. Ki sabah. Evet sabah, evet sabah. Hele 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 gel yavrum bir tatlı, çifte teli çalıyor bir tatlı, çifte teli çalıyor, altında oynayalım.
Tebrik ediyorum.
Evet, bugün gazimizin düğününde beraberdik. Daha önceden de biliyorsunuz yine gazimize yardım sözü vermiştik ve o yardım sözümüzün arkasında durarak evindeki bütün eşyaları temin ettik kaymakamlık olarak ve bugün de düğün salonunda onun yanında olduğumuzu ve onun devlete verdiği katkılar dolayısıyla devletin de her zaman onun yanında olduğunu göstermek amacıyla buradayız. Alay komutanımızla beraber, diğer devlet yetkililerimizle beraber onun yanında hep olacağız. O bu memlekete epey hizmeti olan bir arkadaşımız. Kendi canını ortaya koymuş ve orada yararlanarak gazi olmuş. Ve sonradan Allah şükür iyileşti. Durumu da çok iyi. Aynı zamanda biliyorsunuz da ona iş temin etmek için de girişimlerimiz oldu. Ve şu an ona kadro da verildi Sağlık Bakanlığı tarafından. Eğer mümkün olursa Siverek'e de aldıracağız. Hem iş sahibi olmuş oldu ve böylece de e, evliliğinin de ilk adımını bugün atmış oldu. Biz de yanında olacağız. Ümit ediyorum ki yine vatana, millete hayırlı evlatlar yetiştirir.
Bugün gerçekten çok mutluyum. Uzun bir tedavi sürecinden sonra ayaklandım, hayatıma devam ediyorum. Her şey çok güzeldi. Devlet, devlet büyüklerimin burada olması ve bana yardımcı olmaları beni çok mutlu etti. Herkese çok teşekkür ediyorum. Buraya gelen herkese ayrıca teşekkür ediyorum.
Oğluma evlenmiştir. Kutlu olsun. Sağ ol, var ol. Teşekkür kaymakamıma teşekkür ederim. Vakıf müdürüme teşekkür ederim.